Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie Spitter bebekleri aldım. Bir tane yani. Evet, şimdi kargomuz burada. Okuyorum size. Barbie'nin bebek bakıcısı Spitter e, bebek servisi diye bir şey. E, tutar iki yüz altmış dokuz on altı T L. on altı T L yani. Evet, şimdi açalım o zaman. Şöyle şu kenarı alalım şimdi. Bu kenardan önce açalım. Öyle bir paketlemişler ki. Bana açılmadı. Heh. Evet, şimdi bu taraftayız. Ah, kutu. Evet, şimdi. Evet, şimdi açtık. Diğerini de açalım. Evet. Evet. Açtık. Bakalım ne geliyor ne. <gasps> Arkadaşlar! Çok güzel. Ağlamak istiyorum. Ayakkabısı neymiş? Ayakkabısı gerçekten çok güzel. Şimdi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben açmadan önce bir videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın aç e, gösterdim tam olarak. Şimdi açalım. Aa, çok heyecanlıyım. Nereden açacağım ama? Aa, nereden açacağız kız? Hmm, arkadaşlar ben şunun açma yerini bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum yerini. Aa, kutu yaralanıyor. Buradan açmayacağım. Kutuyu yaralamadan kurtarmam gerekiyor. Çünkü yaralanmasını istemiyorum. Evet, şimdi bu taraftayız. Ay. Aa. Çık be. Arkadaşlar ben şunu açıp... Evet arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar çok güzel. Şu bebeğimizi kurtaralım önce. Bu Barbie'nin bebek bakıcısı olacak. Sonra büyüdüğünde de belki bu kızın büyük halini çekebilirim. Nereden açacağız? Saç kesin. Saç gidecek. Saç. Bakın bu eti. Aa arkadaşlar tekmiş bunlar.
Evet. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Evet, açtık. Şimdi bebeğimizi de alalım. Ay arkadaşlar özür dilerim. Pardon, çok kötü pardon arkadaşlar. Ay. Abi ya şaka mısın? Bırak şu bebeği be. Bir bırak. Bir bırak seni bir kurtaralım. Şaka gibi. Heh. Evet arkadaşlar saçlarından maçlarından bağlamışlar. Ama kesiyoruz. Evet. Evet. Bundan da keselim. Şimdi bunu alalım. Evet arkadaşlar saçları çok güzel. Şu tokasını çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar lastikten kurtardım. Böyle yüzü, saçları da ipek gibi, yüzünü gösteriyorum netlesin. Mavi mavi gözleri. Çinleri var arkadaşlar. Evet şöyle gösteriyorum bakın. Böyle. Şöyle ayrılabiliyor. Eteği de çıkabiliyor. Evet. Şimdi bu bebeğimizi kenara alalım. Onu da onu almadan önce de şu ayakkabılarımıza bir bakalım. Barbie yazmıyor bu sefer. Spitter mı ne yazıyor? O, yanlış söylüyorsam yorumlara yazın, açıksa tabii. Evet, koyalım veya short videolarda açık olabiliyor. Oradan yazarsınız. Şimdi küçük bebeğimizi çıkarmaya geldik. Bunu neden için aldım arkadaşlar? Biraz biberon var diye, biraz da bebek var diye almak istedim. Çünkü ben böyle küçük eşyaları çok severim. Ben de nedense o var. Açtım. Bakın. Arkadaşlar. Ellerimi. Aa, bunun da çinleri var. Böyle bakalım bezi çıkabiliyor mu? Çıt çıtlı mı? Çıt çıtlıysa yaşadık. Hayır. Aa bak buradan çıkıyormuş. Tamam. Olur. Bakın çok tatlı. Siyah saçlı. Arkası da böyle arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Arkası böyle. Önü böyle. Mesela emekliyormuş gibi poz vermek için böyle. Böyle duruyor. Evet. Şimdi bunu da kenara alalım. Evet, şimdi gelelim battaniyesine mi veya avlusuna gelelim.
Evet. Şimdi şunları açalım. Evet. Bunu da çıkaralım. Seni görüyorum, gel buraya. Evet, çok tatlı bir havlusu var. Dokusu çok güzel. Mesela herhalde banyo olduğu için, banyo yaptığı için veya paspas olarak da kullanılabilir. Çok güzel. Arkadan böyle bebek sesleri gelirse özür dilerim arkadaşlar. Böyle çünkü olabilir. Bebekler sonuçta bebek. Ben de sizin için bu videoyu çekiyorum. Normalde ben böyle videolar çekmem ama ben sizin için çekiyorum. Bakın şöyle bir tane mamamız var. Ya mesela bir tane masaya yapıştırılabiliyor bu. Yapıştırabiliyorum dedim. Şöyle. Hoppa. Şimdi tablet mi bu? Bilmiyorum ama çıkarabilirsem göstereceğim. Evet, çıktı. Şöyle tablet gibi bir şey. Telefon var mı? Yok. Tam bir şey olmaz. Böyle. Bakalım şimdi. Bakalım nasıl duracak. Şöyle takalım. Böyle. Düşmüyor. Evet. Ay. Şimdi biberona geçelim. Ay. Evet, bakın. Şöyle tatlış bir biberon pembiş. Bir tane de yanında ayıcık vermişler. Ay. Çık. Çık. Ay. Ya inat etme işte, çık. Hep orada kalacak değilsin ya. Bakın böyle de bir tane kişimiz var. Mesela nerede o? Mesela buradan tabağa koyduk. Mesela şöyle. Veya tabaktan. Ayıcığımızda sıra. Hoppalak. Hadi çık. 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 Çık be. Evet, bir tane de şöyle bir mor ayıcığımız var. Mor demeyeyim, lila. Ay.
Telefon tam evet. Böyle. Şimdi hepsini bir kere gösteriyorum. Şu çöpleri bir kenara. Evet, hepsini bir kere gösteriyorum. Şöyle ayakta duruyor mu? Duruyorsa sevineceğim. Mesela bakın arkadaşlar, şöyle oluyor. Peki gel bakalım buraya. Bunu hani böyle tutarlar ya. Bunu yapmaya çalışacağım ama. Evet, oldu. Mesela şöyle. Şöyle. Küpe takılabiliyor mu? Yok. Bir şey olmaz. Saçları çok güzel ama gerçekten. Bakalım ağzına alabiliyor mu? Yok, alamıyor ama böyle daha güzel. Ağzı açık istemezdim ben zaten. Evet. Ay. Kız düşme. Gel buraya. Lazımsın. Ya düştü, neyse. Bunu şimdi alacağım. Şimdi kaşını da taktıralım. Evet. Tabletini de baş parmağına. Veya böyle de durabilir. Üstüne mamasını koyalım. Onun üstüne de bunu koyalım. Evet, böyle. Çok güzeller. Çok beğendim. Ve arkadaşlar, Chelsea almadım çünkü evde bir tane Chelsea var. Ee, yani bu kadardı. Ben videoyu durdurayım. Bir de şu biberonunu alıp geliyorum. Ay, bu da vardı. Ben bunu unuttum. Durun, geliyorum. Evet, biberonunu yakından gösteriyorum böyle. Hepsini yakından bir kere göstereceğim ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla olmasını istemiyorum. Burada bir tane Barbie logosu var. Bir parçamız. İkinci parçamız. Arkası da böyle. Üçüncü tablet. Mesela arkadaşlar bak. Bebeği e, yemeği